Bismillahirrahmanirrahim.
Anne hadi hadi.
Buradan kapıyı kapatıp çıkıp gittiğimde benim için milattır dedin değil mi? Şimdi sana kapıyı açtık. Senin için yeni bir milat.
Evine hoş geldin Türkan.
Anne.
Ya sen neredesin? Neredesin be oğlum be evladım ya? Ha? Tamam biraz kafanı dinle sonra eve gel. Ha? Ne kararı? Ya sen eve gel konuşuruz be evladım ya. Tamam hadi. Sen evi merak etme ya. Bana emanet. Hadi, hadi selametle. Çabuk ol. Habersiz bırakma beni. Hadi güle güle. Hadi. Kim geldi ya? Ah! Hoş geldiniz çocuklar. Hoş geldin bize kızım benim. Hoş geldiniz.
Dede babam gelmedi mi?
Ya şimdi konuştuk biraz istirahat etmek istiyormuş. Üstüne varım ya. Şey yapsın kendi kendine gelir o. Hadi, hadi geçin içeri geçin. Heh. Böyle bakıyorsun. Allah'ım yarabbim.
O dondurma söz konusu olursa ben hiç her şeyi yakasın.
Sen de hiç kıyamıyordun ya. İlla tamam. Serkan.
İyi geceler.
Beni korkutuyorsun.
Korkma.
Sen anneni yok sayınca yok olmuyor biliyorsun değil mi?
Yokluğuyla hayatımı mahveden birinin varlığıyla hayatımı mahvetmesine izin vermeyeceğim. Senin onunla konuşmanı istemiyorum Alize.
Sen ne dediğinin farkında mısın?
Ya biz karı koca değil miyiz? Senin o kadınla konuşmanı istemiyorum. Ablama, dedeme, babaanneme karışamam ama senden bunu istiyorum. Türkan Hanım'la konuşma.
Bence bu hızlıca karar verilebilecek bir konu değil.
Tam da hızlıca karar verilmesi gereken bir konu. Ben geçmişin hayaletlerini geçmişte bırakmayı seçiyorum. Seni, seninle kuracağım aileyi, hayatı seçiyorum. Her şeyi birlikte yaptığımız, ilmek ilmek kurduğumuz bir yaşamı.
Serkan,
Bizim ailemizde ihanet olmayacak. Biz birbirimizi asla terk etmeyeceğiz. Çocuklarımız olacak mutlu mutlu büyüyen. Bizim hatalarımız yüzünden ablamınki gibi hayatları kararmayan. Onları koruyup kollayacağız. En çok da birbirimizi sevgilim. Birbirimizi koruyup kollayacağız. Var mısın? Var mısın sevgilim?
varım sevgilim. Varım.
O zaman sırayı bozmayalım. Sen çok ama çok mutlu ol istiyorum. Hemen kınayı yapalım.
Ama daha Kadir Baba beni istemedi ki babamdan.
Olsun, önemli olan niyet. Biz bu gece seni babandan Allah'ın emri peygamberin kavliyle istemeye gittik.
Benim misin? Benimle misin?
Evet. Seninim, seninleyim. Sen benim misin?
Hayatımın sonuna kadar seninim. Seninleyim.
Rüzgarla süzülen bir martı gibi sakin, sahilde gezinen bir çocuk gibi halin. Bir haber ver ya da bir ses gelecek günlerden sonsuza dek. Dünya dönüyor ama benim etrafım.